Hello, Gen Z'nin yeni bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde evet şu an arabadayım. Gen Z'nin ikinci bölümü kısa olacak. 3-4 dakika, yani maksimum 5 dakika, o da biraz zor olur. Çünkü videoyu bu sefer editleyeceğim bunu. Evet, bu videoya o zaman 3 like yeterli diye düşünüyorum. 3 like atın arkadaşlar. O zaman hızlıca bölümümüze Abi bence Emir'e kışkırtma istiyorsanız bu videoya 3 like atarsınız ya. Başıma gelenlerin farkında mısınız? Ormanda kaldık. Hapishaneye düştük. Şey oynadık. Neydi lan ismi? Tombala oynadık. Onda yenildik. Maskeli adam karşısında dayak yedik. Maskeli adamın yüzünü gördük. Tipsizmiş. Ve yendik. Ama şu an maskeli adam nerededir? Acaba hala yatak odasında, balkonun orada ölmüş duruyor mudur? Ne yapacak ki ya bize? Bir şey yapamaz ya. Hayır yaparım. Boş yapma Tuna. Lan. Tövbe tövbe. Abi. Emir nerede lan? Emir'e kışkırtma yapacağız. Şöyle yaparsın böyle kışkırtmayı. Akılsız abim. Ya nasıl yapacaksın ki yani? O bıçakla öldürecek değil. Neyse lan beni o tuttuğu izlere bakın. Yastıkta uyuyoruz ya. Abi biz burada Emir'le vakit geçirirken annem de araba sürüyor. Vallahi biraz da annem Emir'e kızacak da neyse. Kafaya takmayın. Arada akşam evde Emir'e kışkırtma yapacağım. Fotoğraflarla size atarım. Şuraya bir yere belki koyarım. Koyayım bari birkaç tane fotoğraf oraya. Şuraya ve şuraya koydum. Emir'in kışkırtma fotoğrafları. Emir orada ağlayacak. Zaten ağlayan fotoğrafını da birazdan koyarım. Şurada bir yerde koymuş olurum birazdan. Bu araç ne yapıyor lan bizde? Abi ya. Araca bak. O çok güneşli. Ne basıyoruz dayı? Kral ne basıyor? Bir tık uyuyayım. Uyuduktan sonra ben gelirim. Hemen sakın uyandım bana. Hiç ama bir şey değil. Kıtı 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 kıtı. Lan öyle ya. Bu arada bunu Gelze zanneden arkadaşlar, bu Gelze değil. Tuna ve maceralar. Ama ben Gelze yapacağım. Bir tık çok kısa Gelze olmuş. Bizde kısa bölüm var ama. Bu ne lan? Sarı araç gibi. Artık uyku da kaçtı benden. Neyse sonra görüşürüz hadi eyvallah. Biraz biz Mersin'de ne yedik şu an ne yiyeceğiz. Keşke Mersin'de yemeği yeseydim be. Ama neyse. Abi bir dakika bir dakika bir dakika şimdi.
Biz Emir'le ne yapacağız burada? Çünkü annem bir yere gitmesi gerekiyordu. Emir'le biz arabada mı kalacağız yoksa şeyde mi bekleyeceğiz? Dışarıda mı bekleyeceğiz? Herhalde annem gidecek. Biz dışarıda bekleyeceğiz. Dışarıda da zaten kayıta geç gerek yok. Ay abi bir dur anneme sorayım. Anne biz dışarıda mı bekleyeceğiz yoksa şeyde mi? Arabada mı?
Dışarı.
Ha tamam, teşekkürler. Tamam anne, teşekkürler. Emir ne yapıyor kanka?
Artık yeter. İkiniz de bu kadar çok konuşmayın. Araba kırılıyor.
<laughs> Emir kızdılar anne bize. Neyse neyse tamam. Sen annenin sözünü dinle. Ben de sana uyarırım. Neyse ben de susayım. Hadi gel seninle bir oyun oynayalım. Konuşanın ağzına sinek girsin. 3, 2, 1 tıp. Sinek mi var gelecek? Akılsız abim. Allah Allah Allah, iyi o şeylerden. Çık lan. <laughs> Ama doğru söylüyor. Oyun iptal. Karşıda bir yerde biz gideceğiz. Zaten sonlarına gelmek üzereyiz. Ama karşıda bir bu ne lan, bulut var. Aa, ne diyoruz abi? Abi ne diyoruz be abla be? Ne diyoruz be? Ne diyoruz be? Ne diyoruz be? Ne diyoruz abi? Karşıda 50 kişi iniyor lan araçtan. Ne diyoruz abi be? Oğlum karşıda otobüs geçti. Herkes indi ya. Neyse. Bizim araba da otobüs gibi. Yani bir 10 kişi var. Kaç tane sandalye var? 1, 2, 4, 6, 9 tane sandalye var yani otobüs gibi.
Amca, senin ben
Oğlum yine yandaki arabadan sesler geliyor. Bizi takip ediyor yandaki araba. Abi ya. Ha şurada durdu yandaki araba. Çok şükür ses gelmeyecek artık. Ne diyor sen?
Tuna yeter lan.
Hala maskeli adam geldi mi?
Bak yanına geleceğim.
Ne diyor ya? Boş yapma ya. Abi Emir tamam sen otur şurada.
Boşuna.
Ben arkaya otur. Zaten 9 tane şey var. Koltuk var. 9'u da bizim yani. Nasıl? 9 tane koltuk var. Emir orada otursun. Biz de en arkada keyfimizi yapalım. Ayaklarımızı uzatalım. Şuraya.
Burada ineceğiz.
Aha Duygu'ya geldi. Kim burada ineceğiz dedi ya. Ha şu karşıdaki adam burada ineceğiz demiş. Ama karşıda otobüs yok ki.
Hadi anne.
Emir hadi iniyoruz çık. Emir Emir. Uf patlamış burası. Çok ışık var la. Abi kameraya bir şey oldu. Ah, Allah be. Emir orada ağlıyor. Arabanın içinde kaldı o. Ay ben de üşüdüm. Bir dakika. Abi ben üşüdüm ya. Yanımda da 200 lira var. Şurada bir tane mont alayım şu kıyafetçiden. Allah fıtı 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 fıtı. Dur lan şuraya montu atayım. Zaten çantayı da oraya attım. Hop. Tam mont orada. Şimdi ben montu giyeyim ya. Montu giydikten sonra görüşürüz beyler. Neyse montu da giydim. Sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Emir'e sesleniyorum oradan. Emir yarım saattir bana oradan abi abi diye cama vuruyor. Hadi Emir. Dur Emir döverim seni. Ay yeter döverim Emir.